Amerikan savaş gemisinin İstanbul'a gelmesi, normalinden de yedi kat büyüklüğünde Amerikan bayrağını çekmesi ve o Amerikan bayrağının yanına da normalinden yedi kat daha küçük Türk bayrağını asması farklı farklı yorumlara neden oldu. Amerikancı, İngilizci, Yahudi, İsrailci zihniyetinde ve düşüncesinde olan siyasetçilerimiz, siyasi liderlerimiz, sivil toplum örgütlerimiz, kanaat önderlerimiz, vekillerimiz, gazetecilerimiz, yorumcularımız, YouTuber'larımız onların adına ve onların menfaatine yorumlar yapmaya başladı. Yeni mi aklın başına geldi be adam? Yeni mi Türklüğün tuttu be adam? Amerika savaş gemisi ilk defa mı karasularımıza geliyor? İlk defa mı gövde gösterisi yapıyor be adam? Yeni mi Türklüğün tuttu? Alfaben Latin, uluslararası dilin İngiliz, zihniyetin Siyonist, siyasetçin ya Amerikan ya İngiliz, kanunların İngiliz, İtalyan, İsviçre, Alman. Yeni mi Türklüğün tuttu? Yeni mi aklın başına geldi? Yeni mi uyandın? İlk defa mı Amerika'nın gemilerinin buraya gelmesi? Hemen buradan da altıncı filoyu protesto edenler altıncı filo, altıncı filo diyerek kendilerini geçmişe götürmeye çalıştı. Bugün altıncı filo, altıncı filo diye paylaşım yapanlar, başında, başınızda bulunan adam bile Amerika'ya gitti, İngiltere'ye gitti. Kendinize gelin, kendinize. Bu Amerikancı, İngilizci, Yahudi İsrailci zihniyetinde ve düşüncesinde olan siyasetçilerimiz, sivil toplum örgütlerimiz, gazetecilerimiz, YouTuber'larımız, kanaat önderlerimiz Türk milletinin sırtında bilek güreştiriyor. Hem de onların adına hem de onların menfaatine. Yeni mi aklın başına geldi bir adam? Yeni mi Türklüğün tuttu?